Arkadaşlar selamünaleyküm. Bundan bir hafta önce Ferhat abimden aldığım AREN6 kullanmıştım ve sonuçlar mükemmel. Gelen taçlar 10 numara, işte göbekleri geliyor. 10 numara. Şu an bak hem çiçek hem meyve olağanüstü. Ben çok memnunum. Allah razı olsun Ferhat abiden. Şöyle bir bakın, göbek var, her şey var. Bakın çiçeklenme, şu olay hepsi. Kardeşleme olsun hepsi. Bakın. Bakın. Görüyorsunuz değil mi bak. Hem meyve gelmiş hem çiçek var. Daha patlamaya hazır çiçekler var. Şuraya bakın bak. Bak. Bak çiçeklenmeyi görüyor musunuz bak. 10 numara. AREN6 bu. Yani başka bir şey değil. Bombardıman. Herkese tavsiye ediyorum. Bakın. Bakın şu çiçeklere bak. Taşlara bak. 10 numara. Hele şuraya bakın. Bakın. Gelen meyve, çiçeklenme hepsi 10 numara. Bakın. Şuraya bakın. Bu AREN6 arkadaşlar. AREN6'nın verdiği bomba. Bomba etkisi bu. Yani kimse demesin AREN6 kötü ve AREN6 iş yapmıyor. Ben memnunum, kullandım. Herkese tavsiye ederim. Bakın arkadaşlar. Bakın. Hele şuraya bakın bir bak. Bak şuraya bak. Daha yakından göstereyim. Bakın. Bak. Şuraya bakın. Şu. Olay şu bak. Olay bu. Bu tomurcukları görüyor musunuz bak. Olay bu. Tekrardan Ferhat abime teşekkür ederim. AREN6'yı ürettiği için. Herkese hayırlı işler.